Selamlar. Génération Foot kariyerinin 5. sezonuna hoş geldiniz. Evet. Bundan sonra sezon sezon gideceğiz bu kariyerde. Artık zaten bu kariyerin sonlarına doğru geliyoruz. Şimdi 5. sezonu tamamını biz oynadık. Şimdi 5. sezonun neler olduğunu size göstereceğim. Dediğim gibi artık her bir video bir sezon özeti olacak. Zaten dediğim gibi sonuna geliyoruz. Bu 2029'da oynanacak Avrupa Dünya Kulüpler Şampiyonası oynayıp kariyeri bitireceğiz. Şimdi 5. sezonda neler yaptık ona bir bakalım. Evet, ligde yine tabii ki her zamanki gibi şampiyonuz. 69 puan, 57 fark var. 53, 12 puan fark atmışız. 106 gol atmışız. İlk defa bu arada 100 üstü gol attık. 106 gol attık. 8 avarajımız var. 9 puanla burada şampiyonluğumuzu ilan ettik. Şampiyonlar Ligi'nde ise neler yaptık? Grupları zaten rahat bir şekilde geçtik. Çeyrek finalde böyle Agosto diye bir takımı geçtik. Yarı finalde Saragossa bizim ligimizden mesela Senegal. Bu da enteresan bir durum. Senegal Ligi çok kötü bir ligdi bildiğiniz üzere. Ama burada da durumu eşitlemiş olduk yani hani daha iyi bir ülke olduk bu konuda. Afrika Şampiyonlar Ligi yarı finalinde iki Senegal takımı olarak eşleştik. Yine final, yine tabii ki şaşırmadığımız bir rakip Sundowns'la oynadık. Onlara da ilk maçı 1-0 kaybettik, ikinci maçı 5-0 kazanarak Afrika Şampiyonlar Ligi şampiyonu yine olduk. Ne oldu? Böylelikle 3 yıl üst üste Afrika Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmuş olduk. Dediğim gibi çok garip. Ya 4 sezonda da Sundowns ve biz varız. Başka hiçbir finalist olmadı. Her yıl yeniyoruz bunları bu arada. Afrika Şampiyonlar Ligi'ni aldık dediğim gibi. Diğer kupalara baktığımızda Senegal Kupası'nda şampiyonluk, Senegal Süper Kupası'nda ikincilik, Senegal Lig Kupası'nda da şampiyonluk var. Yine bir sürü kupa topladık. Kulüp bilgisi ekranımıza bir bakalım. Toplamlar ne oldu? Evet, 3 şampiyonlar, Avrupa Şampiyonlar Ligi, 8 Senegal Ligi, 2 Afrika Süper Kupası, Süper Kupaları da alıyoruz bu arada, onları da bırakmıyoruz. 4 Senegal Kupası, 5 Senegal Süper Kupası, 4 de Senegal Lig Kupası. Ne oldu böylelikle? 11, 13, 17, 26 kupa. Evet, tesislerimiz bu şekilde, itibarımız 3 yıldız. Her şey yolunda ilerliyor. Mali duruma baktığımızda 16 milyon lira kasamızda para var. Transfer bütçemiz 14 milyon euro, maaş bütçemiz 4 milyon, 5 milyon hatta. Biz ama sadece 881'ini kullanıyoruz. Oyuncu istatistiklerine bakalım. Evet, takımımız bu yıl böyleydi. Gerçekten inanılmaz enteresan şeyler görüyoruz. 51 maçta 52 gol 17 asist nasıl bir istatistiktir ya?
50 maç, 52 gol, 16 asist. Bu adamın zaten kariyerin tamamını bizde oynadı, görüyorsunuz. 133 maç ligde. Tabii burada sadece lig maçları gözüküyor toplam. 133 maç, 96 gol, 52 asist. İnanılmaz bir oyuncu. Evet, onun dışında bir 35 asist yapan bir Oduromuz var. Sol bekimiz. 35 asist. İnanılmaz bir sayı. Ligde çok fazla yok aslında. Yani lig genelde rotasyon geçiyor. Ağırlık Şampiyonlar Ligi olduğu için bu geçmişinde baktığımızda tam sayıyı göremiyoruz. Paulo Ndiaye. Bu altyapımızdan çıkan çocuk. Bunu geçen yıl biraz oynattık. Bu yıl daha fazla oynattık. Bu da inanılmaz. 48 maç, 42 gol, 16 asist. Fiziksel özellikleriyle çok fark yarattı bu ligde. Görüyorsunuz. Yoksa öyle çok ahım şahım bir profili yok. Sonra başka Azez, Nijeryalı forvetimiz. Profili gayet güzel bunun bu arada. Yaşı 19. Gelişen bir profili var. 52 maç, 25 gol, 17 asist. Bu da muazzam bir sezon geçirmiş. Burada bir de Makasi var bizim. Regenleri biliyorsunuz. Çokça regen almıştık kullanmak için. Onlardan bir tanesi. 46 maç, 38 gol, 20 asist. Bu da inanılmaz bir sezon geçirmiş. Ligde de 21 gol, 19, 21 maç, 19 gol, 12 asist. Evet, böyle takımımızın istatistikleri. Ve bir de şu sıralamalara bir bakalım. Afrika sıralamalar, ligler. Evet, bizim ligimiz evet 23. sıraya kadar çıktık. Nerelerden geldik buraya? Hala tabii çok aşağılardayız ama yine de iyi bir sıralamadayız bence. Kulüplere bakalım listede. Génération Foot olarak artık ilk 10'dayız. Generation Foot'u itibar listesine baktığımızda Afrika'da itibarı 3 yıldız olan sadece şu kadar kulüp var. Biz de onlardan biriyiz. Bir tane 3.5 Al Ahly var sadece. Yani Generation Foot'u ait olduğu yere koyduk. Zenginlik konusunda zaten zenginiz. Baktık paramız ne kadar çok olduğuna, hepsine baktık. Evet, bu yıl böyle transfere baktığımızda neler yapmışız? 235 bin euro bir para harcamışız. Şöyle bir tane evet bir dişinden bir kaleci aldık. Bence mükemmel bir kaleci. Bunu çok tutamayız burada. Bayağı iyi bir kaleci. Çok bir oyuncu satamadık. Zaten oyuncu alış ve satış işi biraz azaldı artık. Çünkü çok fazla oyuncu sattık önceki yıllar. Bu kadar çok oyuncu alıp bu kadar çok oyuncu satma işi tabii ki biraz yavaşladı. Ama dediğim gibi zengin bir kulübüz. Sadece 2 milyon euroya yakın bir transfer borcumuz var. Onun dışında hiçbir problemimiz yok. Başka neye bakacağız? Tabii ki Dünya Kulüpler Şampiyonası bizim için artık en önemli hedef.
18 Mayıs 2029, yani önümüzdeki yıl. Yani bu yıl 5. sezon, 6. sezonu tamamlıyoruz. 6. sezonu bitirdikten sonra Dünya Kulüpler Şampiyonası'na bakalım katılabileceğiz mi? Muhtemelen katılacağız. Sonuçta Afrika Şampiyonlar Ligi'ni sürekli alan bir takımız. Ben katılacağımızı düşünüyorum. Dediğim gibi bu kariyerin artık yavaş yavaş sonlarına geliyoruz. Sezon sezon gideceğiz artık. 6. sezon, pardon 5. sezon bu şekildeydi. 6. sezonda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.